Evet arkadaşlar, bu haftaki derste bir translator uygulaması yapacağız. Dizaynı gayet basit. Önce hemen bir horizontal arrangement alıyoruz. Bu horizontal arrangement'ın ne olduğunu hatırlıyorsunuzdur. Yatayda, ekranın yatayında düzenleme yapmak için kullanılıyor. Zaten horizontal yatay, arrangement da düzenleme demek. Bu horizontal arrangement'ın içerisine iki tane daha komponent koyuyoruz. Bir tanesi text box, bir tanesi de buton. Text box ne işe yarayacak? Text box çevrilmesini istediğimiz kelimeyi girdiğimiz bölüm olacak. Buton ise girdiğimiz kelimenin aşağıda listelenmesini sağlayacak. Hemen sonrasında horizontal arrangement'ın hemen altına bir tane label koyacağız arkadaşlar. Bu label ne işe yarıyor? Girdiğimiz kelimenin istediğimiz dildeki çevrilmiş halini görmemizi sağlayacak. List view komponenti hemen label'ın altında. List view komponenti girdiğimiz kelimeleri, yani çevirisini yapmak istediğimiz kelimeleri her seferinde ekleyerek alt alta olacak şekilde liste haline getirmesini sağlıyor programın. Yani mesela ilkini girdik, atıyorum merhaba girdik. İkinci bir kelime daha girdiğimizde merhaba bir alta geçecek. İkinci girdiğimiz kelime en üstte olacak. Bu şekilde aşağıya doğru bir listeleme söz konusu. İki tane de görünmeyen, yani invisible komponentimiz var. Bir tanesi text to speech, diğeri de translator. Text to speech girdiğimiz kelimenin çevrilmiş halinin telaffuzunu dinlememizi sağlayacak. Yani text'i, yani yazıyı sese çevirecek. Translator'ımız da zaten adı üstünde. Girdiğimiz kelimenin çevrilmesini sağlayacak. Dizaynımız bu şekilde, gayet basit. Tabii ki buradaki dizayn yapan kişinin, yani programcının ya da designer'ın isteğine göre değişkenlik gösterebilir. İlla ki bu böyle olacak diye bir kural yok arkadaşlar. Buradaki benim koyduğum komponentleri sizler istediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. Tamam. Hatta bu işi bitirdiğimizde kodu da yazacağız, bitireceğiz. Sonrasında burada geliştirmeler yapacağız. Mesela birden fazla dil olabilir mi? Olabilir yani. Veya konuşmayı metne çevirip oradan çeviri yapmak ki çok riskli. Daha önce konuşmuştuk bunu zaten. Bu tarz geliştirmeleri de yapacağız ama öncelikli olarak şu dizaynımızı bir tamamlayıp bitirelim.